Kuzey Kıbrıs İklim Zirvesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Sizleri şahsım ve SİTA Yönetim Kurulu adına yürekten selamlıyorum. İklim değişikliği insanların ve ülkelerin üzerinde yarattığı yaşamsal etkiler yüzünden artık çok ciddi bir güvenlik sorunu haline dönüşmüştür. Bu yüzden yaşananlara artık sadece iklim değişikliği değil, aynı zamanda iklim krizi demekteyiz. İklim krizini konuşmak artık bir seçenek değildir. Bir zorunluluktur. Dünya 125 bin yıldır hiç bu kadar sıcak olmadı. Son 8 yıl kayıtlara geçmiş en sıcak 8 yıl oldu. Dünyanın akciğeri Amazon ormanlarının %17'sini, su rezervlerimizin %20'sini daha şimdiden kaybettik. Her gün onlarca canlı türü yok oluyor. Son 25 yıldır Grönland'daki buz tabakasında çok net görülen bir azalma var. Deniz seviyeleri hiç olmadığı kadar yükseldi. Sel, orman yangını, kuraklık, fırtına gibi felaketlerin yaşanma sıklığı son 30 yılda en az 3 kat arttı. Yaşanan tüm bu felaketler yüzünden her yıl ortalama 20 milyon insan göç ediyor ve iklim mültecisi oluyor. Peki buna bir çözüm bulunmazsa ne olur? Felaket olur. İnsanlık yok olur. O yüzden daha bugünden kendi payımıza düşen önlemleri almalı ve olası felaketlere hazır hale gelmeliyiz. SİTA olarak evrensel ve toplumsal tüm sorunları ülkemizin gündemine taşımayı kendimize misyon edindik. Yaşananlara gözlerimizi kapatmıyor, bilme kulak veriyor ve sorumluluk almaktan kaçmıyoruz. Peki bu krizden çıkış mümkün mü? Evet, mümkündür. Ama bilmeliyiz ki bu değişim kolay ve acısız olmayacak. Krizden kurtulmak için sürdürülebilir bir ekonomik sisteme geçmek zorundayız. Yeşil ekonomiye geçmek zorundayız. Fosil yakıt kullanımından vazgeçmeliyiz. Enerji üretim yöntemlerimizi değişmeliyiz. Enerji verimliliğine özen göstermeliyiz. Enerji harcamalarımızı düşürmeliyiz. Suyu verimli kullanmalıyız. Ormanlarımızı korumalıyız. Özetle her alanda yeşil dönüşümü başlatmalıyız. Biz bu gezegenin hükümdarları değiliz ve asla olamayız. Biz bu gezegenin sadece bir parçasıyız. Zaman harekete geçme zamanıdır. Zaman çocuklarımıza yaşanabilir bir gelecek ve gezegen bırakma zamanıdır.